Zamanın unuttuğu demir atölyelerinde çekiç sesleri yankılanıyor, kıvılcımlar karanlığı deliyor. Bronzun içinden bir şey doğuyor. Ne tamamen canlı, ne de tamamen cansız. Antik Yunan'da bazı insanlar tanrılara tapmakla yetinmedi. Onların gücünü taklit etmeye kalktı. Bu insanlar tanrıların mühendisleriydi. Hephaistos'un ateşinde şekillenen bronz bedenler insanın zekasıyla can buluyordu. İlk robotlar, ilk otomatonlar. Düşün ki milattan önce üçüncü yüzyılda bir tapınağın kapısı hiç kimse dokunmadan açılıyordu. Buharla, ağırlıkla, gizli düzeneklerle. O kapıyı yapan bir mucitti, Heron of Alexandria. Otomaton, kendi kendine hareket eden bir makine demektir. Yunanca autos, kendi ve matos, hareket eden kelimelerinden türetilmiştir. Yani bir otomaton, dışarıdan doğrudan kontrol edilmeden gizli düzeneklerle işleyen mekanik bir varlıktır. Kimi suyla, kimi buharla, kimi dişlilerle. Ama hepsinin içinde aynı fikir saklıdır. Cansız maddeye hareket vermek. Onun icatları, otomatik su muslukları, mekanik kuklalar, hatta kendi kendine çalışan tiyatrolar. Binlerce yıl sonra bile mucize diye anıldı. Ama Heron yalnız değildi. Ktesibios suyla çalışan saatleri tasarladı. Filon dişlilerle hareket eden sahneler yarattı. Bu mucitler birer filozof, birer sanatçıydı. Çünkü onlar için makine sadece bir araç değil, bir düşünceydi. Ve efsaneler bile bu düşüncenin yankısıydı. Girit'in bronz devi Talos adaları korsanlardan korurdu. Hephaistos'un atölyesinde altından yapılmış mekanik hizmetkarlar yürür, konuşur, içecek sunardı. Bu hikayeler sadece mit değil, belki de gerçek icatların gölgesiydi. Bugün onlara robot diyoruz. Ama o zamanlar onlar tanrıların nefesini taşırdı. İnsan elleriyle yaratılmış metal varlıklar kendi çağlarının sınırlarını aşmıştı. Ve belki de Antik Yunan'ın otomatonları insanlığın hiç sönmeyen merakının ilk kıvılcımıydı. Yaşamı bir gün yeniden yaratma arzusunun başlangıcı. Otomatonlar, insanın sınırlarını zorladığı, merakla şekillenen ilk metal rüyalar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.